Ah, merhabalar. Hoş geldiniz ki. Bugün ne yapıyoruz? Ücretsiz nasıl kostüm yapılır? Bunları da bunları da bu arada burada sizinle birlikte almak istedim. Ücretsiz kostüm yapmak için. Bunlar bugün e, free veriliyor galiba. Free aldım çünkü. Ücretsiz nasıl kostüm yapılır onu göstereceğim ki. Hadi gidelim. İlk önce arkadaşlar buradan body'ye tıklıyorsunuz. Hair'e tıklıyorsunuz. Tabi sizde şu yoksa bu, ay, bu değil. Bu kol yoksa bu kol, tabi bu daha iyi, bu daha güzel. Bu kol yoksa bu kol kullanın. Bu kol da iyidir. Güzeldir. Hair'e geliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan birini seçebilirsiniz isterseniz. Tabi varsa sizde bunlardan. İki tane kostüm yapma göstereceğim. İki tane nasıl ücretsiz kostüm yapabilirsiniz diye. Bunları kullanmayın. Bunlar kız saçları. Ben bunları aldım. Şeyimde olsun diye. Bunları filan. Arkadaşlar benim en sevdiğim yaptığım saçı bunlar Robux zaten. Bunları Robux'la aldım. Benim en sevdiğim saç şeyi. Bunu alıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu saç. Bu saç zaten size oyunu başladığınızda veriliyor. Buradan benim şu Robux'lu yüzüm var. Şu bir de şu Robux'lu. Sonra arkadaşlar en sevdiğim şey yüz bu. Clothing'e geliyorsunuz. Zaten buradan başka bir şeye basmayın. Sonracığım arkadaşlar buradan buna bakabilirsiniz. Bu da çok iyi. Güzel oluyor. Buna bakabilirsiniz. Bu da iyi. Bu da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Benim başka kulaklığım var mıydı bir bakayım da yokmuş. Ya arkadaşlar ben bunu aldım da çok kötü bir şey. Ben bunu aldım da hiç ne olduğunu anlam veremedim. Bunu takabilirsiniz. Bu kulaklık çok güzel. Bunu ücretsiz alabilirsiniz ama şu an gitmiştir. Offsell olmuştur. O yüzden bunların ikisi de offsell ama siz bunu takın. Offsell olmamıştır, belki de vardır hala. Sonra şeylerden arkadaşlar bunları oyuna girdiğinizde size veriliyor zaten. Oyuna girdiğinizde görev yapıyorsunuz. Bunları alabilirsiniz. Ben bunu kullan ben bunu kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum. Bir de bu da var. Bir de bu da var. Şunlar Robux zaten, bu Robux'lu. Arkadaşlar. Ama bunu takabilirsiniz. Bakın bu olabilir. Bu olabilir. Ben bunu takayım. Bu daha güzel. Sonra tişörtlerden şöyle bir havanız olsun diye bunu takabilirsiniz. Bunu takabilirsiniz. Bu da iyi. Sonra şey bir dakika. O şey neredeydi ya?
Paralım maralım bir şey vardı. Ben bunu takın. Bu daha iyi. Bunu alabilirsiniz ücretsiz birilerinden gördüğünüzde. Arkadaşlar ücretsiz olarak bunu alabilirsiniz. Bu pantolonu çok seviyorum ben. Fake Accessoiries'a geldiğiniz zaman bu görevle alınıyor. Hmm, bu da bu da şey Free Items Game'den oynadığınız zaman oraya oynad-, orada görevleri yapınca bunu alıyorsunuz. Bu da şeyli. Bunu takabilirsiniz. Bu güzel. Şunların ikisi Robux zaten. Bunu takmayın. Bu güzel değil. İsterseniz takabilirsiniz. İsterseniz takabilirsiniz tabi bunlardan. Bunu takalım şimdi. Güzel oldu bakın. Ne kaç kesiyordan bunu takabilirsiniz. Bu da iyi. Bakın V I P ama takmayın bunu. Bu güzel değil bence. Yani istiyorsanız takabilirsiniz. Bu var, bu var. Bunu taktığınız şu boynunuzdaki sarı şey takılı olduğunda ona hiç gerek yok bence. Bu sarı şey daha havalı duruyor. Şov dersimiz açılsın bir dakika. Açıldı. Bakın zaten bunlar, bu kola, bu, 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 bu. Bunların hepsi şeyle alınıyor. Ee, oyunlardan alınıyor. Oyunlardaki görevleri yapınca. Ama sizin bunu da takmanızı tavsiye etmem. Ben bunu takıyorum Robux'lu karakterimde. Bunu da takmanızı tavsiye etmem size. Bakın. İkinci karakterimizi göstereyim. Bu, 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 bu. Sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra... Bunu ücretsiz alabilirsiniz bu arada. Bunu da ücretsiz alabilirsiniz geçtim ama kullan, kullanmazsınız büyük ihtimalle. Bunu da ücretsiz alabilirsiniz. Bir tane karakter aldığınızda bu da geliyor arkanıza. Bu oyundan kalktı bu. Bu da oyundan kalktı. Zaten bu yüz Robux. Ee, yani buna da bir şey takmanızı tavsiye etmem. Bu olabilir. Bu olabilir. Bunu takmak isteyenler takabilir tabii. Animation'dan da bunu, bunu, bu yürüme daha güzel. Bunlar daha güzel. Bunu, bunu, bakın bunu. Bir dakika takamadım. Bunu, bunu, bunu. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi biz bu karakterimizi kaydedelim isterseniz. Ee, biz böyle bir şey kaydedelim. Sonra ikinci karakter olarak da şu karakterden yapacağım. Bu karakterden yapacağım. Şimdi şöyle karakterimizi alalım. Bunun rengini dönüştüreceğim. Ben benim bir tane de böyle karakterlerim var. Bunu nasıl yapacağım? <clears throat> Bunu nasıl yapacağız diyorsanız arkadaşlar, bu karakterler var ya, bu karakter az önce gösterdiğim az önce gösterdiğim şey de bu karakteri alıp alabilirsiniz. Ücretsiz bunlar. Bu karakterleri alıp bu karakterlere bakın, bu karakterleri alıp saçlarına sahip olabilirsiniz. Gözlüğüne sahip olabilirsiniz. Bakın karakter, bakın saç, bakın her şey var burada.
Bunları da daha yeni karşınıza aldık. Bunların saçları mük. Bunun bir tane gri saçı var Roblox'ta. Robux'la yirmi beş Robux alabilirsiniz. Arkadaşlar mesela bunu deneyelim. Şimdi olalım, bu olalım. Bu olalım. Nasıl olduğunu size göstereyim. Rig Arms'a geliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, nasıl ya? Böyle yapıyorsunuz, bakın. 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 Böyle olsun geri. Böyle olsun geri, bakın arkadaşlar şimdi. Bakın. Bakın şimdi bunu yaptım ya. Buna tıkladım bu kola. İster bu kola tıklayabilirsiniz. Bu kola tıkladım ya. Bunu geri çekiyorum, bakın. Dikdörtgen kol oldu. Bakın. Diğerinde de deneyelim. Bakın kolu koydum. Mesela bakın çıkarttım. Aynı kol oldu. Gördünüz mü? Ayakta da aynı şekilde, ayakta da aynı şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Şimdi ben bir bu bu şeyi yapacağım. Bunda da arkadaşlar size bu bu saçları tavsiye etmiyorum. Bu saçı tavsiye ediyorum. Alabilirseniz, alabilirseniz. Bu saçı tavsiye etmiyorum bana. Bu kötü duruyor. Facials'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buna Facials'da bunu tavsiye ediyorum. Bunu tavsiye ediyorum. Clothing geliyorsunuz. Clothing'de şey tavsiye ediyorum. Neydi adı ya? Şu şu şu. Şu mor olan. Yok, bu mor olan değildi, bu bu. Bunu tavsiye ediyorum. Bu iyi gidiyor. Bu arada bunu da almıştım. Bunu göstermeyi unuttum herhalde. Onu tavsiye ediyorum. Takalım hatta. Bu da olabilir. Bunu da alabilirsiniz. Güzel bir şey. Sonra arkadaşlar bunu tavsiye ediyorum. İyi. İyi isterseniz bunu da tavsiye ederim. Bunu da tavsiye ederim. Bunu da ederim. Bu da güzeldir. Bunu takalım. Bence en güzeli bu. Buna tişörtten ben bunu tavsiye ediyorum. <clears throat> Bir dakika. Tişörtten bunu tavsiye ediyorum ben. Arasında şeyi olsun gibi. Bu arada benim bu vardı. Ben göstermeyi unuttum. Bunu bundan bunu tavsiye ediyorum. Face'ten bunu tavsiye ediyorum. Sonra Shoulders istiyorsan arkadaşlar bakın. Burada bunu almak istiyorsanız Free Items Game diye bir uygulamaya giriyorsunuz. Ona girmediğiniz sürece bunları alamazsınız. Oradaki görevleri yapmanız lazım. Buna bunu tavsiye ediyorum. Front'a gerek yok bence. Frontta benim çünkü bir şeyim yok. Fronttaki her şey Robux'lu. Robux'lu yani gerek yok. Arkadaşlar buna bunu tavsiye ediyorum. Arkasına bakın, bu çantayı tavsiye ediyorum. Bu çantayı da Free Items Game'den alabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar sadece emotion olarak bunu tavsiye ediyorum. Böyle durmasını değil de böyle durmasını tavsiye ediyorum. Ha, böyle isteyenler böyle bırakabilir ama ben böyle tavsiye ediyorum.
Bu karakterimizi de kaydedelim. Bu karakterimizi de kaydedelim. Bunu da böyle böyle kaydedelim. Arkadaşlar bakın benim karakter şeylerim böyle. Size gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Bakın size göstereyim. Arkadaşlar ücretsiz nasıl giyim tarzı yapabileceğinizi gösterdim size. Birinci karakterimiz bu oldu. İkinci karakterimiz de bu oldu. Hangisi güzel yorumlara yazın. Yorumlara yazabilirsiniz. Bence bu daha güzel oldu diye düşünüyorum. İkisi de güzel oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ben videoyu kapatıyorum ki. Bu arada ben K diyorum. Çek demiyorum. Herkes çek diyor. Bay bay.